Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün de böyle bir blind bag'imiz var. Burada e, Cat World blind bag.
Ver.
E, şimdi ben size bir şey göstermek istiyorum. Burada böyle bir şey hazırladı.
Hazırladım.
Hadi hazırladım. E, ve burada böyle e, burada paylaşmadıklarımız, squishlerimiz var. Burada paylaştıklarımız.
Göstermek istemiyoruz. <laughs>
Bura bakmayın. Şuraya bakabilirsiniz. Bunlar paylaşmışlar.
Ay.
E, ama bunları paylaşmadık.
Evet.
Göstermek istemiyoruz şimdi.
Evet. E, şimdi ben devam ediyorum. Evet. E, arkadaşım ismini söyledi. Şimdi ben e, kanalını gösteriyorum. Bu kediyi çok sevmedim açıkçası. Şaşı bir kedi. Gözlerine bakın. <laughs> Neyse. Evet. Şuna bakın. Şurada kırmızı boyadım. Unuttum o yüzden. Neyse. Evet. E, şurada renklerimiz var. E, mesela yeşil poor yani fakir. <laughs> Neyse. E, pembe good. E, burada G yazacağım. Yazacaktım. Evet. Good, good, <laughs> good. E, yani güzel. Rare, rare. E, yani muhteşem.
Muhteşem.
E, sonra e, mavi e, great yani e, güzel.
Güzel.
Öyle bir şey. Neyse şimdi kutu açılımımızı yapalım.
Makası getirdim.
Buradaydım.
Aç bir dakika.
Evet.
Gözüksün. Ben tutuyorum. A S M R.
Ay, evet açıldı. Şimdi ilk önce bakalım hangisi bize çıkmış. Ay, açamadım. Pardon. Evet.
Şimdi gönlümde bir ilk hangisi çıkıyor?
Ee, şimdi evet. Ee, ilk önce bakalım bir. Ee, bak. Evet. Burada.
Hangi renk?
Oha!
Gözükmüyor. Mor.
<laughs> Mor yani muhteşem çıktı.
Muhteşem.
Şimdi ilk paketimizi açalım.
Bakalım. Rare. Rare.
Evet, biraz karıştıralım. Evet, bunu seçtim.
Evet.
Böyle.
Aç. Ben